Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu arada size bir duyuru söyleyeceğim. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın. Burada Melonlar versus. Skibidiler otuz bir part iki diyor ya. Burada Melonlar versus. Skibidiler yirmi, yirmi altı diyor. elli yedi dakika önce falan diyor arkadaşlar. Star hediyesi falan mesela. Arkadaşlar neden e, şimdi bunlar burada biliyor musunuz? Arkadaşlar ben yanlışlıkla o videolar aslında gizli değilmiş. O yüzden arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Talha Kut iki sunar. Arkadaşlar bu bölümde yeni Titanlar da olacak. Çok Titanlar çok güzel oldu. Ha, şibili bana bak şimdi seni. Skibidi skibidi şimdi siktim seni. Hayır. Aa, gemedin ağla. Aa, silahşör Mahmut ne yapıyorsun lan? Acıdı. Bir daha yaparsan gaysın. Değilim. Ha ha, sözünü bitiremedi yani değilim. Evet, G-Man yerine ben savaşacağım. Çünkü G-Man eski haline dönmeye devam ediyor. Bu arada beni hiçbir Titan yenemedi. Arkana bakarsan sevinmeyiz. Sevinmeyiz. Ne olabilir ki en fazla? Yıldızlara geri ver. Yeah. Evet arkadaşlar bunu da ben. Evet ben her boku Bersan Kayacı'dan çalıyorum. Bersan Kayacı abi bu, bu videoyu izliyorsan çok teşekkür, e, çok özür dilerim. Yeah dostum. Is my mission. Onlar neyle? Wow. Hey dostum, bu bana tanıdık geliyor. Evet dost. Lan adam tu Lan adam tuvaletten çıktı. Ohadır. Oğlum biz gidelim. Bunlar tekler ki bunlar. Evet. Apple neredesin lan? Buradayım. Hadi gidelim. Hadi. Haha, melonlar sanırım korkak tavuk. He, onlar sadece savaşmaktan bıktı. Nasıl yani?
Hey dostum. Ne? Yakında kaderinize boyun ya. Bütün astrolar mı aynı ki? Çünkü böyle seslen başlayacağım şimdi. Hani kaderiymiş de Mahmut'un donuymuş da bir şey bir şeymiş de. Ben bir tane daha bundan göndersem var ya yok olur. Abi Allah için gönderme. O abi zaten silahım da çürümüş. Abi silahım düştü ya lan. Neyse ben bir ton daha göndereceğim. Sen iyi olursun kesin. Oğlum abi demeye başladın az önce kaderinize boyun. No, ha ha ha. Evet, bomba nerede? Bombayı biri aldı götürdü, görmedim ama. Kim aldı lan söyle. Üstünde siyah bir şapka vardı, bilmiyorum. Gastro tuvaletlerden galiba. Hayır. Aa, aa. Tamam. Aa, yapma yapma. Şöyle. Gastro tuvaletlerdendi galiba. Hangisi? Şimşek gibi uçan. O ölse bile geri gelir ya. Aynı G-Man gibi. Ya da Melon Titan falan. Bir tane daha göndereyim mi? Yine gelirse beni öldürün. Tamam. Yine o götürdü. Tamam, o zaman şimdi şöyle atalım. Şöyle atarsam hiçbir şey yapamam. Hey dostum. Hey dostum. Çekilin. Şimdi volkanik gücümle bir tane. Evet. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Ne diyor lan bu? Grrr. O zaman bir de böyle deneyelim dostum. Tüt tüt. Lan kafama düşüyor. Oha. No, my. Dostum bu silahımdan hiç kullanmadım. Puh, evet bu da bildiğimiz astro silahı.
Dur, aklıma çok iyi bir fikir geldi. Bombaları taşıyan astro tuvalet gelsin ve ölsün. Yakında kaderi. Ya bir sus, bir sus be, bir sus be. Bir sus lan, bir sus. Allah, Allah, düşüyoruz vallahi. Allah. Oh. Sanırım bir yere gel. Lan. Benim özelliğim yok. Ulan bunlar nasıl havada? Hı. Oğlum durun, sıçtı. Evet. Oh, yakında kader. Ya bir sus yeter. Bu arada şey öldü. Hızlı geri. Geri gelecek ama. <laughs> Yıldızları geri ver. Ya da vermiyorum lan yıldızları. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın lan yıldızı götür sok. Ne? Sen sen bu sen yıldızlarla dalga mı geçtin? Tamam abi, bir daha yapmayacağım abi, bırak abi. Sen yıldızlarla nasıl dalga geçersin? Aa, tamam abi, tamam abi. Aa, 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 tamam abi. Aa, abi tamam, bir daha yapmayacağım. Tamam abi, yemin ederim bir daha yapmayacağım abi. Abi vallahi bir daha yapmayacağım. Abi söz veriyorum. Yıldızlarla alay edemezsin. Oğlum indirsene lan ayağını. He. Do you love me? You you I know you love me, you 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 I know you you I you I know you love me, you you I know you love me, you you Evet. Ya upgraded e, upgrade Upgraded Robot versiyon iki diye bir tane eleman var. Bir, benim gibi hasta tuvaletleri öldürüp duruyor. Bu sefer ben öldüreceğim. Sanırım bir kere daha öldürmüştüm. Bir, kim diyor lan? Lan yok olacağım la. Ben dedim Allah.
Do you love me? İsmail Y K. Tüt tüt tüt. Oha, İsmail Y K. Dostum çok sigma bir adam. Oo. Abi imza abi İsmail Y K. Oğlum ne imzası lan? İsmail Y K abi seni çok seviyoruz abi. Abi hayranınız abi. Adamsan patlarsın adamsan. Kanka bu ne? Kanka çok normal bir şey ya. Kanka bunun dünyada mı olması gerekiyor? Ne olmuş yani? Kanka Neptün burada ne arıyor? Normal değil mi? Senin neden e, iki kafa falan? Oğlum ne garip bir dünya lan bura. Oğlum Neptün ne arıyor dünyada? Çöldeyiz hani.